Ben kilo yönetimi uzmanı Esat Başaran. Bugün kilo yönetimi uzmanlığı nedir, kilo yönetimi nedir? Bunları konuşacağız. Kilo konusunda gerçekten çok büyük ızdırap çekenlerden bir tanesi de bendim. Denemediğim hiçbir yöntem kalmadı. En sonunda bir üniversitenin akademik kadrosuyla birlikte çalışıp kilo yönetimi danışmanlığı bölümünde kilo yönetimi uzmanlığı branşı koyduk. Kilo yönetimi uzmanı olarak danışanlarımıza nasıl kilo verecekleri, nasıl beslenmeleri gerektiği, diyetsiz, sporsuz ve benzeri ilaçlar kullanmadan nasıl kilo vereceklerinin danışmanlığını yapıyoruz, terapisini yapıyoruz. Kilo yönetimi uzmanlığı eğitimini herkes alabilir. Çünkü kilo yönetimi uzmanlığı tanımlanmış bir meslek dalı değildir şu anda. Sadece üniversitemizde bölüm olarak yeni açtığımız bir bölüm ve gerçekten ciddi de talep var, rağbet var. Herkes alabilir. Şu anda almasında yani herhangi bir lise mezunu veya benzeri denklik mezunu olmasına gerek yok. Danışanlar kilo yönetimi uzmanlığı eğitimi aldıktan sonra tanımlanmış bir meslek dalı olmadığı için kilo yönetimi uzmanlığı merkezi veya kilo yönetimi danışmanlığı merkezi açabilecekler. Çünkü tanımlanmış bir meslek dalı değildir, yönetmeliği yoktur, bir danışmanlık statüsündedir. Dolayısıyla kendi iş yerlerini açmaları veya diyetisyenlerinin yanlarında çalışmalarında herhangi bir mahsur yoktur. Kilo yönetimi uzmanlığının diğer branşlar, diyetisyenlik gibi, beslenme uzmanlığı gibi diğer branşlardan farkı şudur. Kilo yönetimi uzmanları e, diyet yapmadan kalıcı, hayat boyu devam edici bir yaşam yöntemi e, ortaya koyarlar. Ve aynı zamanda sadece diyet gibi değil, e, kendileri zayıflatır ve kilo yönetimi uzmanları aynı zamanda bir o kadar da kilo almak isteyen insan grubuna hitap ederek onların da kilo almalarına vesile olabilir. Şu anda o kadar ciddi revaç görüyor ki Türkiye'de özellikle yeni meslek dallarına olan ilgiden kaynaklı kendi iş yerlerini açabiliyorlar, diyetisyenlerinde çalışabiliyorlar.